Son dakika. Türk sinemasının duayen ünlü oyuncusu Seher Karabol hayatını kaybetti. Yapımcı, dağıtımcı ve oyuncu Seher Karabol seksen beş yaşında hayatını kaybetti. Karabol otuz dokuzuncu İstanbul Film Festivali'nde Sinema Onur Ödülü'ne layık görülmüştü. otuz dokuzuncu Sinema Film Festivali'nde Sinema Onur Ödülünü alan ve Türk sinemasına büyük katkılarda bulunan Seher Karabol seksen beş yaşında hayatını kaybetti. Karabol Cuma günü Zincirlikuyu Camii'nde öğle namazına mütakip kılınacak cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlanacak. T V yüz'ün haberine göre İstanbul Film Festivali tarafından yapılan açıklamada Seher Karabol'u kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Ortak kurucusu olduğu Umut Sanat Şirketi'nin ülkemize yıllar boyu film dağıtımı ve oyunculuk yapımını üstlenen Karabol iki bin yirmide İstanbul Film Festivali'nin sinema onur ödülünü almıştı. Ailesine, sevenlerine ve Türk sanat camiasına başsağlığı diliyoruz ifadelerine yer verildi. Ünlü sanatçı Seher Karabol kimdir? iki bin yirmide otuz dokuzuncu İstanbul Film Festivali'nden Sinema Onur Ödülünü alan Seher Karabol bin dokuz yüz otuz dokuzda doğdu. İstanbul Amerikan Robert Koleji'nden mezun oldu. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi ve Gazetecilik bölümlerine devam etti. bin dokuz yüz altmışta evlendiği eşi Üstün Karabol ile İsveç filmlerini ithal ederek bin dokuz yüz yetmiş yılında başladığı sinema yaşamını Onat Kular ile birlikte Türk Sinematik Derneği'nde Polonya, Çek, Macar, Bulgar ve Roman filmlerini sansür sansürsüz olarak izleyiciyle buluşturarak sürdürdü. bin dokuz yüz seksen beşte sinema filmleri ve televizyon yapımları da dahil olmak üzere tüm dünyadan sayıları yüz elliye bulan birçok yapım evinin Türkiye temsilciliğini yürüten Umut Sanat Ürünlerinin Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı görevini üstlendi. Umut Sanat büyük çoğunluğunu sanat ve bağımsız Amerikan filmlerine oluşturduğu üç yüzden fazla yapımı izleyiciyle buluşturdu. Seher Karabol sinema sanatımızın gelişmesi, uluslararası tanıtımının yanı sıra ülkemizde telif hakları konusunda da yoğun çaba göstermişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.